Merhabalar tekrar e, Ramazan Öztürk'le İsrail, e, Filistin, İsrail, Hamas çatışmalarını konuşmaya devam ediyoruz. Üçüncü bölümle karşınızdayız. Bir önceki bölümde e, İsrail-Hamas çatışmalarının e, daha e, teknik ve insani boyutunu diyeyim konuştuk. Bölgedeki gelişmeleri konuştuk. E, bu bölümde ise ben e, şunu sormak istiyorum. E, medyanın tutumu bu son çatışmalara, özellikle son gelişmelere karşı dünya medyasının tutumunu nasıl görüyorsun abi?
Valla <clears throat> ben Türkiye'deki medyanın e, durumunu içler acısı görüyorum. Yani bu sadece e, bu Hamas-İsrail çatışması için değil. Bu son e, on e, ya ezelden beri vardı işte, hadi o zamanlar topal ördek diyelim. Ama şimdi tamamen artık yürüyemeyen ördek e, ördeğe döndü. Gerçekten içler acısı. E, bizim dönemimizde yaptığımız gazetecilik de belki çok dört dörtlük değildi ama bugünkü gibi hiç değildi. Çok daha iyiydi çünkü bugünle kıyaslanmaz bile. Kıyaslanmayacak kadar iyiydi. O dönem, o bakımdan ben kendimi şanslı görüyorum. İyi bir dönemde gazeteciliğe başlamışız. Eksiklerine rağmen ama gazetecilik yapabiliyorduk. Ee, şimdi bugün bu Türkiye'deki medyaya baktığımızda gazetecilik yapılıyor diyemem. Yani beni kusura bakmasınlar, ömrünü bu mesleğe veren, kırk yedi yılını vermiş bir insan olarak ben bunu gönül rahatlığıyla sö- sö- söyleyebiliyorum. Ee, bir kere şöyle, e, zaten gazete diye bir şey kalmadı. O sembolik olarak, olarak bas, baskı yapılıyor ama kimse gazete almıyor. <laughs> Gazete almaya kalksanız bir gün <laughs> gazete satan bir bayi bulamıyorsunuz. Yani böyle içler acısı. Peki e, e, sosyal medyada, yani da internet üzerinden gazetecilik e, yapılıyor. E, valla o da e, kolayına geldi. Herkes oturarak gazetecilik yapıyor. O onun verdiği haberi, ajansın verdiği haberi, yabancı ajanslardan geçen haberleri tercüme ettiriyorlar. Zaten kolaylık oldu şimdi, biliyorsunuz Google üzerinde anında tercüme de yapılıyor. Yani öyle hani <laughs> zor bir şey de değil. Anında e, fotoğraflar da alınıyor, görüntüler de alınıyor. Valla oturduğu yerden e, gazetecilik yapılıyor. Bu çok bu bu mesleğin ölümüdür aslında. Şimdi bir arkadaşımız söylemişti bana. Yani ölmüş gömmeyi unutmuşuz biz.
Şimdi e, böyle olunca o ondan alıyor, o ondan alıyor. Şimdi bu e, internet üzerinde yayın yapan e, sitelere bakın. Haber sitelerine. Bütün haberler aynı, başlıklar aynı. Yani eskiden e, bir yerden bir alıntı yapılacaksa bizim habercilikte haber takla atılırdı en azından. Yani ayıp olmasın ya, birebir aynı cümleler, aynı kelimeler, aynı tarz olmasın diye. Şimdi o, o da gitti. Yani al, copy paste, e, kopyala, yapıştır, e, habercilik yapılıyor. Şimdi e, daha önceki olaylarda da böyleydi. Bugünkünde de böyle. Arkadaşlar e, kimi televizyonlar, gazeteleri bıraktım artık. Onlar zaten göndermiyor. Televizyonlar bazıları işte bir muhabirimiz orada olsun diye gönderiyor ama kimi gönderiyor? Hangi tecrübeyle gönderiyor? Hangi muhabir gidiyor? Bölge hakkında nasıl bir bilgisi var? Ee, nasıl bir tecrübesi var? Bu, bundan habersiz ondan sonra. Gidiyor, nereye gidiyor? Bir anons yapacak. Bütün mesele anons yapmak. Ve ke- şeyde e, kenarda, kıyıda, sınırda. Yani bir riski alayım, birine ulaşayım, birine röportaj yapayım. Gerçekten imkan, yani tehlikeyi de göze alıp içeri gireyim, böyle bir olay yok. Bunlar <laughs> yok. Bu, bu olmadığı zaman siz olayın meydana geldiği bir bölgenin sınırındasınız. Yani yakınındasınız ama aslında kilometrelerce uzaktasınız. Bir habersiniz. Körsünüz, sağırsınız. Birileri kulağınıza fısıldıyor, bir şey söylüyor. Ona inanıyorsunuz. Gözünüz görmüyor çünkü. Siz oradaki olup bitenleri, ya gazeteci, haberci niye gider olay yerine? Görsün, yaşasın, kanaat oluşsun ve onu da tarafsızca aktarsın ki kamuoyu orada ne olup bittiğini tarafsız bir gözle öğrensin. Yani işte e, dördüncü kuvvet mi diyorlardı bize? Ne diyorlardı bir zamanlar?
Evet, medya dördüncü kuvvet.
Yani şimdi kaçıncı kuvvet? Şimdi kuvveti kalmadı zaten. Ki sıralamaya koyalım. Hiçbir kuvveti yok. Dolayısıyla e, Filistin'de olup ya bir de şu var ya, çok ayıp bir şey ya. Ya gazeteci dediğin hangi ülkeden geldiğini, hangi kurum adına geldiğini bir yere bırakacak. Gazeteci dediğin mesleğin ona yüklediği sorumluluğun bilinciyle hareket edecek. Gazeteci dediğin bir ayna gibi hiç değiştirmeden yansıtacak onu. Tabii ki gazeteci de bir insandır, bir siyasi görüşü vardır, tercihi vardır. E, nasıl diyeyim sana, e, O da, onun da duyguları vardır, onun da zayıflıkları vardır ama mesleği yaparken, mesleği yaparken tüm bunları tarafsız olmak kaydıyla belki yansıtabilir. Yani bir gazetecinin ruh hali, bir gazetecinin e, tercihi, e, siyasi tercihi yansır yaptığı işe. Ama değiştirmez o işi. O işin özünü değiştirmez. Ona yalan katmaz.
Hı hı.
Onu anlatırken ruhunu katar. Ama o ruh, o işin gerçeğini değiştirecek bir ruh olmamalı. O zaman manipüle edersin, değiştirirsin. Şimdi bakın bir doktor, bir cerrah düşünün. Bir ameliyata girdi, kalp ameliyatına girdi. Ya yanlış yaptı o gün adam, adamın ölümüne neden oldu hastanın. Bir kişiyi öldürdü. Bir gazeteci, bir haberci bilinçli ya da bilinçsiz bir yanlış yaptığı zaman milyonlarca insanı etkiler. Bir savaşın çıkmasına da sebep olur. Aynı zamanda bir savaşın bitmesine de sebep olur. Dolayısıyla bizim mesleğimizin bize yüklediği sorumluluk çok ağırdır. Bunun bilincinde, bilincinde olmadan yaptığınız işin ne ruhu kalır ne de tarafsızlığı kalır. Şimdi bizim bu Filistin meselesine bakalım. İsrail-Hamas çatışmasına. Gidenlerin çoğu mevcut gücün baktığı çerçevede bakıp devre, de, de, değerlendiriyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ya da tamamen yani e, nasıl diye, yani ya, ya siyasi açıdan bakıyor. Tamamen çizilen o çerçeve var ya, hangi taraftan kendini görüyorsa o çerçevede yansıtıyor ya da dinsel çerçeveden yansıtıyor. Böyle habercilik olur mu yahu? Olur mu böyle bir şey? Bu, bu ya bu o hani diyoruz ya e, e, şey kuralsız, ahlaksız, ondan sonra kirli bir savaş diyoruz ya. Ya bu bakış da kirli, biliyor musunuz? Bu bakış da kirli. Kirli bir bakış. Ve ya sen ne burada masum Filistin halkının e, kötüleyecek, yerecek bir propaganda yapılabilir, ne oradaki sivil, günahsız, hatta bu faşist İsrail hükümetine karşı koyan Yahudi halkı da kötü gösterilemez yahu. Böyle bir şey olmaz. Ama bunu yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra da şimdi bizim zamanımızda da bu tür e, medya maymunları vardı.
Mesela bir arkadaş vardı. Bu dönemde bir gazete, şey, biz e, televizyon kanalında çalışıyordu. E, ben orada değildim ama onunla beraber olan kameraman bana anlattı. Yani gözüyle gören. Sonra o arkadaş bana kameramanlık yaptı çünkü. Şimdi bir bizim Türkiye'den <laughs> gidenlerin hepsi bir minibüs kiralamışlar. İçindeler. E, bir şey Kosova Savaşı'nda. Giremiyorlar bir yerlere. İşte gidiyorlar. Kaldıkları yere gidiyorlar galiba. Yolda o uyanık arkadaş bir dakika dur diyor. Tuvalet ihtiyacım var diye. Tabii kameramanıyla anlaşmış. Aşağı iniyorlar. Diğerleri de orada bekliyor. Minibüsün işte üç dört metre uzağında şu anda işte Kosova'nın bilmem ne bölgesindeyiz. Çatışmalar kan gövdeye götürüyor. Bilmem ne anons yapıyor arkadaş. Düşünebiliyor musunuz? Böyleleri de var yani. Vardı, eskiden de vardı. Eskiden <laughs> olanları parmakla belki sayabilirdin işte şu şunlar şunlar bilinirdi. Şu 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 bunu yapabilir, bunlar yapar ya da vukuatları var. Ama bugün bugün kim yapar onu da şaşırıyoruz. O kadar çoğaldılar ki.
Evet.
İşte çıkıyorlar bir de arkadaşlar bir ahkam kesiyorlar. Aman Allah'ım. Yahu bir çıt oluyor bir yerde hazır. Bunlara ben nöbetçi e, yorumcu diyorum bunlara. E, uzman, uzman pardon. E, nöbetçi uzman. Şimdi bak bu şaka değil. Şimdi bak her e, gazetenin, televizyonun, gazeteler artık bunu yapmıyor zaten, gazete kalmadı. Televizyonların haber merkezlerinde bir bir fihrist var. Tamam mı? Ya da ya da ne bileyim işte bilgisayara kayıtlı. Bir şey mi oldu? Orada, oradaki o uzmanların e, isimleri var. Hangi nöbetçi uzmanı bulurlarsa ona onu konuşturuyorlar <laughs> hemen, tamam mı? Yani biri arıyorlar, birini arıyorlar. O diyelim ki yok ya da müsait değil. Diğerini arıyorlar. Mutlaka biri çıkıyor ama, tamam mı? Ben bunlara nöbetçi uzman diyorum. Ya daha orada o olay yeni oldu. Sen nerede neyi biliyorsun? Sen neyi yorumunu yapıyorsun ya? Onun için içler acısı. Gerçekten içler acısı. Ha, dünya medyasına gelince de yüzde yüz tarafsız demiyorum. Ama bizimki gibi de, de diyemem. Tıpkı ülkelere kıyasladığımızda Avrupa'yı ya batılı ülkeler nerede, biz neredeyiz diyoruz ya. İşte bu medya konusunda da o kadar açılmış yani mesafe.
Hı hı. Ya naçizane ben de Batı medyasını biraz zaten Amerika'da da yaşadığım için takip ediyorum. Ee, gerçekten şey, e, Türk medyasının iddia ettiği kadar taraflı değil. E, devletlerin, siyasilerin tavırları ayrı konu. İsrail lobisinin, e, Yahudi lobilerinin gücünden ötürü e, biraz evet taraflı olabiliyorlar ama medya, B B C de dahil buna, C N N de dahil, e, işte güya Yahudi medyası gibi yakıştırmalar yapılıyor ya, yine de çok çok tarafsızlar.
Hı hı.
Yani zaten bu bu mesleğin ruhunda tarafsız olmak var. Tarafsız olmadığınız zaman kendinize gazeteci demeyeceksiniz. Habercilik yapıyoruz demeyeceksiniz. Bir yani hangi tarafa angajman olmuşsanız işte oraya, e, onun sözcülüğünü yapan, onun bültenini hazırlayan kişi durumuna düşersiniz. Yani ben gazeteci demiyorum o insanlara.
Hı hı.
Kesinlikle demiyorum. Yani e, Halepçe'de ben bir yandan ağlar ağlarken bir yandan işimi yapıyordum. Ama döndüğümde yazdığım o yazılarda, e, ne bileyim çektiğim e, belgesellerde de hiçbir zaman hiçbir zaman Arapları kötülemedim ki ben orada. Saddam rejimini kötüledim. Bana Saddam rejimini de savunan, onun gibi düşünmüş, düşünen, çıldırmış faşist zihniyet dışında normal bir insan savunabilir mi? Ya da ben orada, ben orada yahu işte e, kimyasal atmışlardı, yetmedi ama bir de kaza oturtmuşlardı. Der miyim ya, böyle bir şey var mı? Neyse o.
Evet.
Bu bakımdan e, ben üzülüyorum gerçekten. Televizyonu bu yüzden izlemiyorum, bu kanalların. Gerçekten söylüyorum. Yıllardır izlemiyorum. Yani bu yorumcu e, uzman arkadaşlar özellikle. Yani e, deliriyorum yani çünkü ben bazen şaşırıyorum.
Uzman.
Diyorum ki acaba yani ben ben öldüm, başka bir dünyada mıyım? Yani, yani nereye düştüm diyorum. Ne oldu? Bu kadar şaşırıyorum.
Evet. Bir de abi bu savaş muhabirliğinin doğasının gereği e, tehlikeleri var. Bu son İsrail e, yine Hamas çatışmalarında da e, gazeteciler öldü veya yaralandı. Reuters'ın ki öldü e, Lübnan'da. E, bu yani bunu evet yani doğası gereği çok tehlikeli bir e, habercilik türü. Fakat yani e, engellemenin bir yolu yok mu? Güçlü devletlerin, güçlü medya kuruluşlarının muhabirleri dahi ölebiliyor. Hem kendileri hem de devletler olarak önlem alınabilir mi? Ne tür önlemler alınabilir?
<clears throat> Şimdi bu eskiden de gazeteci gazeteciler ölürdü, ölüyordu yani bu tehlikeli savaş bölgelerinde. Fakat dünyada özellikle medya dünyasında ve e, yani siyasilerden de büyük tepkiler gelirdi, büyük ses gelirdi. Onun için e, sonraki yani bu doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda özellikle bazı örgütler, bazı çatışmacı örgütler e, olay esnasında bilinçli olarak gazeteci öldürdüler. Ses getiriyor diye, tepki oluşuyor diye, dikkat çekiyor diye. Zaten terör ya da çatışmalar niye çıkıyor? Dikkat çekilsin diye.
Ee, sonra sonra bu alışmaya başladı toplum. Sadece Türkiye değil. Dünya da alışmaya başladı galiba buna. Ee, sonra böyle direkt hedef alınan gazeteci sayısı azaldı. En son mesela e, şimdi bir örnek vereyim. Yaşadığımız Türkiye'de çok acı bir örnek vereyim. Hemen kısa vereyim. Bosna Savaşı devam ediyor. Bizler de, ben de Bosna Savaşı başından sonuna kadar izleyen bir gazeteciyim. Türkiye, bak adını da vereyim. Türkiye gazetesinden bir muhabir oraya gönderiyor. Hayatında ilk defa gidiyor böyle bir yere. Gidiyor, e, Boşnakların olduğu yerde, e, yani cephede onlarla bir fotoğraf, hatıra fotoğraf çekiyor. Gazetesine dönüyor. E, veriyor bu haberi. Çocuk kendi mi söyledi, gazete mi uydurdu onu bilmiyorum. Zaten işin püf noktası orada. Sürmanşet. Ben de bir Sırp vurdum. Evet, bu, bu oldu ya, bunun, bunun protestolarını falan yaptık. Sürmanşet. Ben de bir Sırp vurdum diye. Arkadaşın cephede o Boşnakla, Boşnak askerlerle çektiği ya da işte gönüllerle çektiği fotoğraf. Altıda ben de bir Sırp vurdum. Düşünebiliyor musun? Bütün dünya medyası ayağa kalktı. Biz de burada ayağa kalktık. Ve Sırplar bunu Birleşmiş Milletler'e götürdü. Türkiye'yi şikayet ettiler. Dediler ki Türkiye gazeteci kılığında militan gönderiyor savaşa. Ve bundan sonra bütün gazeteci hedefimizdir dedi. Yani Türkiye'den gelen gazeteciler hedefimizdir dedi. Ve bu yüzden bu yüzden Saraybosna'da ben ve Türkiye'den benim Bengüç Özerdem, benim arkadaşım, aynı gazetedeydi. Bir başka iki, iki, iki arkadaşımız daha vardı. Çetnikler tarafında kurşuna dizilecektik neredeyse. Ramak kalmıştı. Bizi indirdiler. Silahlar üzerimize çektiler, e, çevirdiler. Türkiye'den gazet, gazeteci misiniz, siz savaşçı mısınız diye. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani bu, hadi diyelim ki gönderilen muhabir densizlik yaptı. Ya o gazetenin genel yayın müdürü var, yazı işleri müdürü var, haber müdürü var, haber toplantısına giren bir sürü insan var. Ya bu nasıl bir şey? Bu nasıl atılır? Şimdi biz bunu da yaşadık, bunu da gördük. Dolayısıyla şimdi <clears throat> e, bugüne gelirsek e, bu savaş diyoruz ya çok çirkin, cephesi de yok. Ahlaksız bir savaş olduğu için. Orada gazeteci mi var, sivil mi var önemli değil. Kimse onu Önemsemiyor zaten. Bu bir. İkincisi, böyle bir durumda orada ölen Reuters'ın e, muhabirleri bildiğim kadar yereldi. Yani orada oranın insanlarıydı.
Evet, öyle. Hı hı.
Yani e, dışarıdan gelen muhabir olsaydı onlar biliyorlar. Çünkü onlar tecrübeli muhabir gönderiyorlar. Onlar da orada yaşadığı için, şartlara da alıştıkları için, sürekli bombardıman olduğu için yani kendilerini koruyamamışlar diyeyim. Dışarıdan gidenler ise yani kaç kişi var onu bilmiyorum açıkçası dışarıdan gidenler. E ama bizim buradan gidenlerin çoğu girmedi zaten. İçeride yok. O içeride birileri konuşuyor. Onlar zaten oradaki yardım kuruluşları, Türkiye'den giden yardım kuruluşları ve zaten orada İ H A'nın o şeyi var orada. Ofisi vardı yani benim gittiğim zamanlarda. Belki hala vardır. Yani ofis var orada. Ofiste de en fazla bir Türk çalışır. E, diğerleri de yerlidir. E, birkaç kişi çalışır. Hala ne kadar var bilmiyorum ama böyleydi usul. Dolayısıyla onlar yani çünkü buradan gidenler giremedi. Yani gidip de böyle sınırda işte ben geldim diyenler vardır. Ben hiçbirinde izlemedim ayrıca. Onu da söyleyeyim. O, izlediğimden dolayı söylemiyorum bunu. Bilmiyorum, atladıysam siz söyleyin. Siz izliyorsunuz galiba. Öyle var mı içeri girip anons yapanlar?
Yani bu <clears throat> hatta bir şov mov yaptı e, bir e, kadın muhabir, ismini vermeyeyim. Yani diğer muhabirlerle beraber onlar e, sınıra sınıra gittiler sanırım. İçeri giremediler.
Refah'talar. Onlar Refah'ta, şey tarafı, Mısır tarafı.
Evet.
Yani hikaye o. Hikaye, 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 hikaye.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla içeridekiler maalesef orada çalışan gazetecilerdi ve onlar kendilerini koruyamadılar. Bakın böyle bir durumda ölmeleri, yani gazetecinin de ölmesi kaçınılmaz zaten. Yani sürekli tepenize bomba yağıyor. Nereye? Yani gazeteci dediğinde insan yani. Nereye gidecek? Bu, bunu ayrı değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Ama e, işte ne bileyim yani çok daha dikkatli olabilirlerdi açıkçası. E, ben de Bosna'da e, ate, iki ateş arasında kaldık mesela. Kaldım ben. E, künklerin arkasına sığındım. E, kaç mermi künge isabet etti bilemiyorum. Öyle fotoğraflarım da var. Gö- görüntü de var. Başka bir arkadaşım çekmiş çünkü. E, benim bu o günkü, o anki korkum neydi biliyor musunuz? E, künk deli, e, öyle parçalanırsa kesin öldüm demektir. Ama e, çökmüştüm ki künk parçalanmadı. Allah'tan bu taraftan da Boşnaklar ateş edince işte aradan kaçtık, kurtulduk filan. Yani ben de çok tehlike atlattım. Kurşun geçmez insan değilim. Ben de bir insanım. Bana hep sorarlar. E, korkmuyor musun? Olur mu diyorum ya. Ben belki hepinizden daha çok korkuyorum. Ama korkunun esiri olmuyorum. Korkup geri çekilmiyorum. Korkuyu tedbir almaya çeviriyorum. Tedbir alıyorum, düşünüyorum. Yani en az risk, riski en aza nasıl indirgerim? Onun çarelerine bakıyorum. Yani kimse canlı yolda olmadı yani.
E, bana bir şey olmaz gazeteciyim deyip de ortaya çıkıp e, diyecek kişi de değiliz. Yani henüz aklımızı oynatmadık. Ama tedbirli olmak. Her konuda olduğu gibi bu konuda da tedbirli olmak gerekiyor. Öyle e, gidip de makyaj yapıp işte bilmem ne yapıp şov, bu, bu, bunlar bunlar bunlara gülme yerine ben üzülüyorum. Acıyorum o mesleğe. Bu hale geldiği için acıyorum. Bu sadece şimdi olmadı bu. Bu daha önceki zamanlarda da böyle oldu. Maalesef. Maalesef böyle oldu. Bizim zamanımızda da öyleydi. Pasaportu olanı gönderiyorlar. Düşünsene, bakın bakın. Bir yere gidecek, pasaport kimin var? Sen git diyorlar. Düşünebiliyor musun? Yani sanma bizim dönemimizde böyle işte savaş muhabirliği için insan yetiştiriliyor. Böyle bir olay yok. Bakmayın bizim deliliğimizden her zor işe atlaya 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 baktılar ki evet e, gidem, e, gidince boş gelmiyor. Kelle koltukta. İşte öyle yani bize kimse lütfetmedi. Zorla aldık açıkçası. Alnımızın akıyla aldık. Ama aynı zamanda e, Birinci Körfez Savaşı başladığında e, Sabah gazetesi Hürriyet'e karşı bir şov olsun diye yani yarış halindeydi. E, muhabirlerini e, Körfez Savaşı'nın, Birinci Körfez Savaşı'nın etkileyeceği ülkelere de gönderdi. Yani Irak'a da gönderdi, atıyorum Ürdün'e de gönderdi, işte e, bizim Doğu Güneydoğu bölgelerine de gönderdi. Ben de savaşın merkezi olan e, Suudi Arabistan'ın Dahran kentindeydim mesela. E, bir arkadaşımız bir arkadaşımız Ürdün'e göndermişler. Bu arkadaş şu anda e, bir televizyonda haber e, sunuyordu da kovuldular. Yok şu anda da. Ama yine de gazeteciyim diye dolaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Gece yatıyor otelde. Savaş başlıyor. Burada nişanlısı bunu arıyor. Otelden. Uyuyor bu. Sen diyor savaş başladı. Resmen savaş başladı. Yapma ya. Evet. İlk sabahın köründe ilk uçaklar korkudan Kıbrıs Rum kesimi üzerine Türkiye'ye dönüyor. Ama o da çıkıp ben savaş muhabiriyim diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir arkadaşımızı göndermişler. E, nereye göndermişler? E, İsrail'e, galiba İsrail'e göndermişler. Yanılmıyorsam. Bakın burada yani ülke konusunda yanılabilirim ama bizim büyükelçiyi çektiğimiz bir yer. Bildiğim kadarıyla İsrail olsa gerek. E, savaş için falan değil. Bir, bir, bir vesile gidilmiş. Orada bizim maslahat güzarımız var. O, o, bunların kaldığı otele gidiyor. Konuşuyor bunlarla filan. Bizim ki o arkadaş da bizim gazeteden gitti. Yani Sabah gazetesinden ne yazık ki. Bu doksanlı <laughs> yıllarda olan bir hadise. Şimdi Arkadaş e, kim bu diyor diğer gazeteci arkadaşlar. O da diyor ki Türkiye'de Maslahat, Maslahat Güzar diyor. Adam onun adını Maslahat, soyadını da Güzar diye biliyor. Maslahat Güzar'ın ne olduğunu bilmiyor. Diyor ki o da soru soracak ya, Sayın Maslahat diyor.
<laughs>
<laughs> Bunlar şaka değil olan şeyler. Bunlar yazdık bile. İşte bilmem şu nedir falan diye. Neyse sorusu filan. Adam tabii bir şaşırıyor maşırıyor, neyse cevap veriyor. Aradan bir birkaç dakika geçiyor. Yine bir soru soracak bizim arkadaşımız Ceval muhabir ya. Sayın Güzar diyor. <laughs> Bu, <laughs> bilmem işte şu şu nedir diye en sonunda e, Maslahat Güzar de şey yapamıyor, dayanamıyor. Sen ne diyorsun ya diyor. Benim adım bu, soyadım. <laughs> Ya, yani bunları da yaşadık ne yazık ki. Bunlar da ya ama bu azdı.
Hı hı.
Bu <laughs> azdı.
Hı hı.
Şimdi <laughs> şimdi çoğaldı artık.
Evet. Ramazan abi, seninle konuşacak şey çok fazla. Ee, önümüzdeki günlerde müsait olursan ve tekrar kabul edersen mesleki tecrübelerin üzerinden e, uzun uzun konuşmak, programlar yapmak e, isterim. Ee, şimdilik çok teşekkür ediyorum. Eklemek, toparlamak istediğin bir şey var mı abi?
Yok, çok teşekkür ediyorum. Ee, bizde anlatacak şey çok.
Aynen.
Yaşayan insanın, yaşayan insanın, gören insanın tecrübesi de çoktur.
Hı hı.
Anlatacağı şey de çoktur. Onun için ben ya ben anlatacağım çok şey var. Zamanın onun için yetmez. Bana sen spesifik soruları soruları sor, ben ona cevap <laughs> vereyim iyisi. Beni bırakırsan konudan konuya geçerim.
Tamam.
Çünkü hepsi birbirini tamamlıyor.
Tamam. O zaman önümüzdeki günlerde sizden söz alayım. Müsait olduğunuz bir zaman buluşalım. Tekrar devam edelim. Ee, çok teşekkürler.
Memnuniyetle tabii ki.
Şimdilik görüşmek üzere diyeyim.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.